A'dan G'ye yeşil yoldan giden biri sarı yoldan giden birine göre kaç kilometre fazla yol gitmiş olur? Öncelikle F'den CD'ye bir dik çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Burası 5 oldu. Kare oldu şurası. Burası 7 oldu. 5. Şurası gördüğünüz gibi 12 oldu toplamda. Şimdi buradan şuraya paralel olacak şekilde, zaten paralel çünkü dik olduğu için bunlar birbirine, bu doğruya zaten ikisi de dik olduğu için bu doğrular birbirine paralel olacak. Bu doğrudan paralel çekip böyle birleştirdiğimizde burayı yine dikdörtgen olacak. Şu 12 burasıyla paralel olduğu için burası da 12 olacak. Şurası farkındaysanız toplamda 24 santimetre oldu. Şuradaki 7 santim, 7 kilometre diyelim. 7 kilometre vermiş. 7 kilometre buraya taşınacak. Paralellikten yine. Çünkü ikisi de dik. Gördüğünüz gibi burası 24 kilometre, burası 7 kilometre. Özel üçgenden 7, 24, 25 olacak. O zaman B'den G'ye çektiğimizde 7, 24, 25 üçgeni, şuradaki üçgene şuraya kaydıralım hemen. Şuradaki 15 şuraya. Şuradaki 25, 7, 24, 25 üçgeninden gelen buraya. Alttaki de AG. Şurası da B olacak. Burası da 5'in 5 katı, 3'ün 5 katı, burası da 4'ün 5 katı 20 olacak. Toplamda 15, 12, 12, 5, 5, 7, 56 kilometre gider yeşil yoldan giden. Sarı yoldan giden de 20 kilometre gider. Bize 36 kilometre kalır.